Uluslararası Genç Liderler ve Girişimciler Derneği Bahçeşehir Şubesi tarafından düzenlenen Çok Yaşa Cumhuriyet 100. Yıl Marşı Beste Yarışması kazananları açıklandı.
Vatan ve millet sevgisiyle çıktım yola, ateş gibi yaktı özgürlüğü bu kalplere. Bir emekle, bir sabırla, kurdum Cumhuriyet 100 yaşında.
Ataköy Yunus Emre Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen ödül töreninde ilk üç eser ödüllendirildi.
923'te yazıldı destan, kuruldu Cumhuriyet, kuruldu bu vatan. Tüm yürekler aynı sesle çarptı o anda. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın hürriyet.
Müzik öğretmeni Nur Sarp Deretat, Çok Yaşa Cumhuriyet 100. Yıl Marşı adlı eseriyle birincilik ödülünü kazandı. İkincilik ödülüne Göksel Çetin Daha Nice Yüzyılları adlı eseriyle, üçüncülük ödülüne ise İlke Gülye Köse 100. Yıl Marşı adlı eseriyle layık görüldü. Finale kalan eserler Bahçeşehir Üniversitesi Polifonik Koro eşliğinde yeniden seslendirildi.